Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Hürjet, Malezya'da ihaleye katılıyor. Değerli izleyenler, Malezya Devleti Hava Kuvvetleri'ne yeni taarruz uçağı almak için harekete geçti. Normalde ülkelerin hükümetleri arasında yapılacak uçak anlaşmalarında bu kez bir ilk gerçekleşti. Malezya medyasında yer alan haberlere göre, Malezya Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin 18 adetlik hafif taarruz uçağı ihtiyacı için toplamda 6 şirket tekliflerini sundu. Şirketler arasında TUSAŞ da yer alıyor. Savunma Sanayi sitesinin aktardığına göre henüz ayrıntıları net olmamakla birlikte Malezya Hava Kuvvetleri'nin bir filo hafif taarruz uçağı için 961,6 milyon dolarlık bir bütçe ayırdığı iddia ediliyor. Bu bütçenin yarısının ham palmiye yağı veya palmiye yağı ürünleriyle karşılanması da hedefleniyor. Malezya medyasından The Age'e konuşan kaynaklara göre toplamda 9 adet şirket Temmuz ayı içerisinde ihale için gerekli olan belgeleri teslim aldı. Tekliflerin son iletilme tarihi olan 6 Ekim'e kadarsa toplamda 6 adet şirket tekliflerini Malezya'ya iletti. Kaynaklara göre Malezya'nın ihtiyaçları kapsamında ek bir filo daha sipariş verebilir. Malezya daha önce yaptığı tüm askeri uçak alımlarını hükümetler arasında yürütülen müzakerelerle tedarik ediyordu. Ancak ilk kez açık ihale yöntemiyle uçak alımına çıkıyor. Malezya Hava Kuvvetleri'nin hafif taarruz uçağı ihalesi için tekliflerini ilerleten firmalar ve ürünleri ise şöyle: Kai Kemalak Sistem FA-50, TUSAŞ Hürjet, Katik L-15, Leonardo M346, Hindustan Aeronautics Tejas, Rosoboronexport MiG-35.